Aleyküm selam karıcığım. Ya ben anlamıyorum bu fanlar niye bu kadar dert ediyor ya bu yüzükleri. Oğlum yüzük benim değil mi? Size ne lan benim yüzüklerimden?
Evet sayın seyirciler, YouTube Mucizevi Lord'un Şangay özel bölüm dublaj videosunu yayından kaldırdı. E, canım bunu sen değil hizmetçiler getirmeli aslında. Harbi bu arada Gabriel neden hizmetçi tutmuyor? E, çünkü fakiriz biz. Yer misin Gabriel?
Ya kızım sen de geri zekalı mısın? İş konuşuyoruz. Sandviç ne alaka ya?
E, şimdi Marinette'cim bu ikisini ayak bilmiyorum ama bir planımız var. Şimdi sen otur, bunlar planı anlatacak. Merhaba ben Mahir. E, beni de tanıyorsunuz işte. Gabriel bir cadı, Adrian bir prenses, sen de dolayısıyla bir şövalye olacaksın. Sonra ise saraya bir ejderha hücum edecek. Ondan sonra sen onu durduracaksın. Sonra ise olayları akışına bırakacağız.
Ya hocam sen bizi iki saatte bunun için mi topladın buraya?
Oğlum Mahir bunlar bize gülüyor ya. E cicim ben sana dedim ya bu plan tutmaz. Neyse artık bugün yeterince rezil olduk. Hayır bu plan olur. Ne yapıyorsunuz lan toplama P C'ler? Toplama P C babandır. Neden yapıyorsun bunu? Çünkü benim adım Kamile. Ne yapıyorsun lan sen? Benim önümden geçmenin sen cezasını biliyor musun lan? Désolé madame, je vais faire attention.
Ne dille konuşuyorsun oğlum sen, seni mahkemelerde süründürürüm ha.
Yani Marinette inanır mısın kız olduğun hiç belli olmuyor.
Aleyküm selam, Ramiz dayı gönderdi beni, dedi git şu hanıma yardım et dedi. Peki hadi iş bölümü yapalım. Bütün bunları sen taşıyacaksın, ben sadece izleyeceğim, tamam mı?
Oo, Uluş Hanımcığım nasılsınız, görmeyeli epey oldum.
Abi şimdi sana video açacağım, oğlunu kaçırmak istiyorlar bak. Abi illa gözüne mi sokayım, al bak ya.
Alın lan şunu, asabımı bozmayın benim.
Gabriel nasılsın canım benim?
Ne böyle lan, ben sana kaç defa dedim şu gerizekalı çocuğunu getirme buraya.
Yalnız baba ben buradayım ha.
Aha bu da gerizekalı.
<clears throat> Süleyman Bey.
Ha ben buradayım ha, çok erkeksi görünüyorum değil mi?
Oğlum mal mal konuşma, gel tabakları taşı hadi. Nasılsın bakalım çakma Adrian?
Ya kızım animatörler böyle yaptı, ben ne yapayım ya?
Bir dakika, yoksa sen gerçek Adrian mısın?
Ne alaka oğlum ya, hepiniz gerizekalısınız ha. Garson evladım sen emin misin erkek olduğundan?
<clears throat> Evet.
Aleykümselam konuklarımız, şimdi hepiniz telefonlarınızı bu kablara koyun, nedenini de sormayın vallahi çünkü biz de bilmiyoruz.
Hay ben böyle işe, internet paketi bitti ya.
Söyle lan limon kafa, ne yaptın lan yüzüme? Hocam vallahi satmaya çalıştım da üç kuruşluk değeri yokmuş. Sen ne cimri adam çıktın ya oğlum, bari alyansını pahalı bir şey alsaydın ya. Harbi en yüksek fiyat kaçtı? Vallahi kime sordum buna para vermek günaha girer dedi. Limon kafa sahtesini
Sesini vermiş lan bana. Cinlendirdiniz lan beni. Peki şimdi ne yapacaksın?
Şimdi döverim diyeceğim de adamın bilmediği dövüş stili yok. Ağzımı burnumu kırar benim.
Ay canım bana niye öyle garip garip bakıyorsun ya?
Nörü, dösü, birleşin lan. Güle güle limon kafa, selam söyle babana.
Karizmaya bak lan, kenardan bakıldığında ne yakışıklıyım ha.
İzlesene bunu. Chloe başlayacağım sana da videona da, dur lan iki dakika oturak.
İzleme gidiyorum ben. Tövbe bismillah oğlum, bunlar ne yapıyor lan burada? Nasılsın yeğenim? Oğlum bak sen de her yerden çıkıyorsun, korkutuyorsun ha beni ha. Caydırma lan konuyu. Ne yapıyorsun sen burada? Merak etme, gerçeği biliyorum. Sen Uğur Böceği'sin. Oğlum repliğini mi unuttun lan? Merak etme, gerçeği biliyorum. Sen Shadow Moth'sun. Ben Batman'im. Yemin et. Nasıl yemin edeyim oğlum, ateist oldum ben. Ama yine de sen Shadow Moth'sun. Oğlum bak benim
Asabımı bozma, senin ağzını burnunu dağıtırım, sana neler yaparım biliyor musun?
Oğlum vallahi sen çok yanlış yollardasın. Benim gibi karizmatik bir adamı nasıl bunun gibi bir tipsize benzetebilirsin ya? Oğlum adam kırmızı pantolon giyiyor ya. E abicim sen de etek giyiyorsun ama. Ya beyler o değil de benim pantolonu karıştırmasak mı ya? Bence de benim eteği de karıştırmayın lan. Hadi ya Allah, şimdi eşeğin öldü oğlum.
Ya reis boş ver, çay içelim ya.
Oğlum sen hala burada mısın ya? Neyse biz bir çay içeceğiz. Sen de git şu limon kafayı getir buraya hadi. Aleyküm selam. Nasılsınız bakalım la? Limon kafanın yerini söyleyin la. Aha limon kafa nereye gidiyorsun la?
Abi şimdi biz kılık mı değiştireceğiz?
Yok oğlum, o sezon finalinde daha bölümler var. He he atın valla, bu çok eğlenceli ya. Lütfen bütün bu olanları unutalım. Al evladım, şeker alırsın kendine.
Bay Agrest, sizin dışarıda ne işiniz var? Şaşırtıyorsunuz vallahi bizi.
Hazır mısın Natalie? Dizinin kötüleri olarak kötü gülüş atma zamanımız geldi.
Ben hep hazırım Bay Agrest.
Demiştim lan eşeğin ölecek.
Abi bunlar hepsi salak abi, bir türlü kız olduğumu anlamadılar ya.
Ya Natalie ben bir şeyin şimdi farkına varıyorum. Demin bize gelen hizmetçi çocuk kızdı ya.
E madem kızdı neden hizmetçi çocuk dedin?
E ne demişler? Kuyu kazma amcana, memleketimiz Nefcala. Ya kafiye bulamadım ya.
Dam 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 da dam da da da. Abone ol yoksa evini basarız biz, bak çok ciddiyiz. Abone ol yoksa evini basarız, bak biz çok ciddiyiz.